Ne demek özel hemşire ya?
Bundan sonra sizin hastalığınız süresince sizinle ben ilgileneceğim Şener Bey.
Allah Allah!
Ee...
Ha, işte ben de aynen böyle dedim kocacığım. Allah Allah dedim. Elimizin altında Hatice Sultan dururken dışarılarda niye başka bir hemşire arıyoruz ki dedim.
Ya hanımefendinin sultanlığı da tartışma götürürken hemşireliğini ne yapacağız?
Siz hiç merak etmeyin Şener Bey. Ben size gayet iyi bakacağım da.
Ben merak ediyorum, hem de bayağı merak ediyorum.
Ah, ben hiç merak etmiyorum. O konuda son derece güvenim var Hatice Sultan'a.
Niye?
E, kendisi safkan bir Trabzon kadınıdır. Sana çok iyi bakacağından eminim.
Ya Trabzonlu olunca ne oluyor? Bir ayrıcalığım var. Hemşiresi mi meşhur Trabzonluların?
Evet. Trabzon'un hemşiresi meşhurdur. Kara lahanası meşhurdur. Horonu meşhurdur. Hamsisi meşhurdur. Sümela Manastırı meşhurdur. Zigana geçidi meşhurdur. Aşuresi meşhurdur. Kuru fasulyesi meşhurdur. Ya.
Kadın bir ölüm meleği.
Hadi ben gidiyorum. Aşağıda işim var benim.
Eh.
Allah kolaylık versin Hatice Sultan.
Sultan deme! Türkan Şoray'a çok ayıp oluyor.
E, Makiko-sancığım acil içeri gelmen gerekiyor.
E, niye? Ne olmuş?
Şey, müşterilerden biri hani sizin o e, çubuklar var ya, ha, onu kullanmayı bilmiyormuş. Makiko-san şefim gelip acaba öğretebilir mi dedi.
Ha, tabii hemen geliyorum.
Allah'ım ya Rabbim, çatal bıçak kaşık dururken şu sopalarla yemek mi yenir ya? Bir türlü anlayamadım gitti.
Ya bunun adı sopa değil, haşi.
Hadi canım oradan. Bildiğin keresteden sopa işte.
Ya sana ne, biz bununla yiyoruz.
Tabii canım, bana ne? Siz salaksanız ben ne yapayım? Salaksınız işte. Salak. Bak yapıştırırım yüzüne.
Tamam. Ha, tamam tamam hadi hadi Makiko-san hadi canım, bulaşma sen buna.
Şu millete bir türlü aklım sırrım ermiyor ha. Havada giden tren yapmayı düşünüyorlar da bir pilavı kaşıkla yemeyi akıl edemiyorlar. Kim o?
Şenol Kaptan.
Hoş geldin Şenocuğum.
Makiko-san yok mudur?
Yok Makiko san kalmadı. Sana Hadise san verelim.
Efendim? Ne yapıyorsunuz Hadise Hanım? Hadise Hanım ne, ne yapıyorsunuz?
Gel buraya, gel buraya çapkın.
Çapkın mı?
Ha, bir şeyler içer misin Şenocuğum?
Yok, ben Makiko-san'a... E,
Ne Makiko sanı, ne Makiko sanı? Bırak şu kara kuru Çinliyi ya. Şurada karşında taş gibi ben duruyorum. Şöyle gözlerimin içine bak. İki çift laf edelim. Birbirimizi daha yakından tanıyalım, değil mi Şenocuğum?
ben Makiko-san'dan başka kimseyi tanımak istemiyorum yakından.
Tamam tamam. Sen şimdi rahatına bak. Ben üstüme böyle hafif bir şeyler alayım geleyim. Tamam mı?
Senin burcun ne Şenolcuğum?
Paluk.
Uy uy, paluk mu? Hay ben de diyorum her Şenolcuğumu gördüğümde neden böyle içimden bir şeyler yükseliyor, yükseliyor. Yük Benim yükselenim de paluk da ondan böyle.
Yok onu demiyorum ben sadece Makiko sana paluk getirdim onu diyorum.
Ya bırak paluğu. Seviyorum seni aptal. Gel gel.
Şenol Kaptan.
Makiko san.
Dur bir dakika.
Allah kurtarsın seni vallahi. Ben Makiko san'ı seviyorum, başka kimseyi sevmiyorum ki.
Böyle Makiko-san kadar kafana taş düşer inşallah. Kakaların altına gelirsin inşallah.
Ama aşkım aşkım ben Hatice'yi değil neticeyi istiyorum. <laughs> Ne olur bunun bir şaka olduğunu söyle. Birazdan arkadaşlar yani Hadise, Layla, Necati içeri girecekler. Tempo tutacaklar değil mi? Şaka yaptık, şaka yaptık, şaka yaptık.
Yo, şaka değil.
E, bu kadından hemşire mi olur kardeşim ya? Bu adamı daha beter hasta eder.
Şener, ayıp oluyor ama.
Şener Bey, böyle dangıl dungul konuşaraktan benim kalbimi kırıyorsunuz. Ben bugüne bugün on iki tanesi kendime ait olmak üzere tüm mahallenin ve akraba allukatın çocuklarını da büyütmüş, elli tane bebeğe bakmış kadınım. He, size bakmak benim için çocuk oyuncağı.
Ama kardeşim ben bebek miyim ya?
Aa, artık itiraz istemiyorum Şener. Hemşire istedin, al sana işte hemşire. Vallahi Hatice Sultan size Allah'tan başarılar ve de gani gani sabırlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim Zümrüt Hanım. Hiç merak etmeyin, yüzünüzü kara çıkarmayacağım da.
İnşallah, inşallah.
Ya kimse benim yüzümün rengini sormuyor kardeşim. Ben Hatice'yi değil Gözde'yi istiyorum.
E ne olacak Şener Bey, ben de Özcan Deniz'i istiyorum ama olmuyor. İnsanın her istediği olmuyor hayatta.
Ah, bu çok güzeldi işte.
Ya.
Allah'ım, Allah'ım kadının bana tek başına çektirdiği yetmiyor. Bir de yanına ekiri aldı. <laughs>
Ay hadi ben gidiyorum. Benim bir sürü işim var aşağıda.
Peki, merak etmeyin Zümrüt Hanım.
Hadi.
Ben de gideyim size bir hamsi çorbası yapayım. Kemiklere çok iyi gelir.
Ben istemiyorum hamsi çorbası filan. Allah'ım ya, hamsi çorbasıymış.
Olmuyor. Olmuyor Şener Bey. Bir daha asla olmaz.
Osman Kaptan. Osman Kaptan. Alo. Ses ses. Alo Osman Kaptan. Gerçekten buraya bir güvenlik görevlisi almamız çok iyi oldu. Kendimi acayip güvende hissediyorum ya.
Ay vallahi Hızır gibi yetiştin Hatice Sultan. Sağ olasın.
Ne demek Zümrüt Hanım, görevimizdir bu bizim de.
Osman Kaptan, Zümrüt Hanım geliyor. S O S.
Osman Kaptan. Osman Kaptan uyan görev başına.
Ay. Bırak hadi biraz uyuyayım ya. Daha görevimi bu sabah yerine getir. Sabah akşam sabah akşam. E, makine miyim ben kardeşim ya? Ay.
Gö- görev diye şeyden bahsediyor Zümrüt Hanım. Sırt ağrılarım sırtımı çiğniyor. Sabah akşam sırtımı çiğniyor. E yaşlılık tabii, ne yapacaksınız artık yoksa bizden geçmiş.
Oh, oh. bin dokuz yüz kırk yedi Trabzon Sürmene doğumlu Mehmet Ali Osman Kaptan emir ve görüşlerinizde hazırdır komutanım.
Nerede hazırdır da? Olduğun yerde uyuyorsun daha.
Ya ne uyuması Hati, gözümü dinlendiriyorum.
Ay neyse neyse. Hadi herkes işinin başına. Bak bu akşam yine fullüz, fullüz, doluyuz.
Ee, Zümrüt Hanımcığım, sizden bir şey rica edebilir miyim efendim?
Çok işimiz var. Efendim? Söyle Osman Kaptan.
Ee, bu oklavanın yerine bana bir cop alabilir misiniz? Yani üniforma harika ama bu oklava biraz karizmayı bozar.
Sen hiç merak etme Osman Kaptan. Ben iki tane sipariş verdim bile.
Yani bir tanesi yedek olsun diye mi efendim?
Yok, o bir tanesi bana, benim için. Şener'in bünyesi aşırı dayaktan oklavaya karşı biraz bağışıklık kazandı da artık. Ben de şöyle ara sıra copla girişeyim de değişiklik olsun diyorum. <laughs>
Ay.
Ee, efendim canım.
Osman Kaptan. Diyorum ki, hani ben akşama eve giderken üniformayla gitsem.
Hmm.
Ha sen de gelirken üniformayla gelsen.
Hmm.
Bazı fantaziler olur mu? <laughs>
Yuh artık ama ya.
Ben öldüm uşaklar. Öldüm.
Aşkım aşkım.
Yine ne var hadi söyle, uğraşamam Bugün sinirlerim tepemde, gelme üstüme.